Bir aracın ortalama debriyaj kilometresi 100 bin ila 200 bin kilometre arasında arkadaşlar. Ama kalitesiz kullanılırsa, kötü kullanılırsa o zaman sıkıntı. Araba 77 bin de yağ bakımı yapılmış. 87 bin de gelecek. 79 bin de araç. Aracımız lokum gibi arkadaşlar. Yüksek model bir aracımız. Volandında hiçbir şey yok. Volandı en ufak bir yanma yok arkadaşlar. Boşluk da yok. Oynar göbek volan ama sadece baskı balatayı değişeceğiz. Gram boşluk yok. Şanzımanımızı söktük. Alt merkezimizi değiştireceğiz. Bunu değiştirmeyip yalnız baskı balata değiştirenler en kısa zamanda tekrar şanzımanı geri söker. Çünkü yeni baskı balatayla eski debriyaj alt merkezi ve bilyası uyum sağlamıyor arkadaşlar. Yorulmuş bir bilya sağlam bir baskı balataya karşı zayıf duruma düşüyor ülkemin güzel insanları. Evet arkadaşlar, şimdi size zilin sesini gösteriyorum. Anam! İşte biraz sıkıntılı kullanıldığı zaman debriyaj bu hale geliyor arkadaşlar. Perçinlerini bile sıyırmış atmış. Baskının yüzeyi, diskin yüzeyi en ufak bir yanma yok arkadaşlar. Şöyle bir gezdireyim kamerayı. En ufak bir yanma yok. Ama aracın kullanıcısı biraz hırçın ve haşin kullanmış arkadaşlar.
Sanki maaşı işi tuttu abi. Hem abimden çağırıyor, para da vermiyor Allah.
Dünyanın en kaliteli malzemesi dahi olsa kullanıcı eğer biraz sert kullanıcıysa yeni parçaya da üzülerek takmak düşer bize arkadaşlar. Geriye tak. Boşa al. Pedal nasıl?
Pedal yumuşacık.
Bu tüy ne lan? <laughs> 79.639 kilometrede arkadaşlar. 4700 lira debriyaj seti, 2500 lira alt merkezi. Ondan sonra söyleyeyim, bu aracın şanzımanı çok zor sökülüyor. 1.6 Multijet yeni kasa Doblo'ların 6000 lirada işçiliği var arkadaşlar. Vatana millete hayırlı olsun. Amacımız ne biliyor musunuz arkadaşlar? Cebinizden bu kadar paralar çıkmasın diye aracınızı düzgün kullanmanız. Amacımız bu. Amacım bu. Başkalarının amacını bilmem. Allah'a emanet olun.